Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Seher bana makyaj yapıyor. Arkadaşlar Seher biliyorsunuz ki Sahra'nın ablası ve bana makyaj yapacak.
Yüzüme vurdum elini.
<laughs> Özür. Sorry sorry.
Al.
Şimdi yüzümüze bak. Yüzüme ver bir süreyim. Çok da göremiyorum. Gözlüklerim yok. Yapacak bir şey yok.
Fazla hızlı sürüyor. Ne kadar yavaşsın. Ben yavaş çekiyorum.
<laughs> Help, yardım edin arkadaşlar.
Açılmıyor.
Arkadaşlar eğer...
Hı.
Dur.
Yaklaş. Koltuğa dökülürse Dilek abla şimdi seni.
Evet. Dur.
<laughs>
Korkuyorum.
Ah. Ah. Ah.
Oldu.
Ay burnuna niye sürdüm ya? Of.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız Seher bana göze kapalı makyaj yapar.
Sana şunu yıka dedim. Şunu yıka dedim sana.
Boş ver, sür onu, bir şey olmaz.
<laughs> Fırçanın götünü kullan.
<laughs> Bir şey olmaz.
Salak. O fırça değil sünger.
Sünger.
Aman.
Ben buna ya ağzımdan kaç pamuk demiştim. <laughs>
Bana dön bana.
Arkadaşlar bakın ben şimdi şu
Gelin keleş burnuna bak. <laughs>
dalga geçmeyin ya. Olmazsa burnumu yaptırayım ben. Estetik derim artık. Burnum estetik.
Susmazsan böyle yaparım.
<laughs> Tamam Seher abla. Arkadaşlar. <gasps> Aa! Arkadaşlar Seher ablam makyaj yapıyor şu an bana. Olsun.
Saçını çek.
İkinci videosu da gözü, <laughs> gözü, gözü, gözü kapalı. Şu an çok terledim ha. Her! Arkadaşlar Sahra da yapabilir bana makyaj.
Tamam tamam düzgün yapacağım söz. Düzgün yapacağım.
Sahra da yapsın ya. Çağıralım mı? Sahra. Bırakıyoruz.
Ya şurada yatıyor zaten, ne bağırıyor?
<laughs>
Çek saçını. Şu elimi kullanmaya çok üşeniyorum. Saçını çek o yüzden. <laughs> Makine bitti ileride.
Şu an hiç kalkamam. Sahra kapatır mısın makineyi? Çalmasın sürekli. O da şarkı dinliyor şu an. Kim? Dişime sürdüm.
Al.
Arkadaşlar yardım edin.
Ay yoruldum. Çok kolum ağrıdı.
Ne çok yoruldum makyaj yapmakla.
Kolum yoruldu ya.
Tamam ne yapıyoruz şimdi?
Gözün kapalı. Allah ne verdi. Neyse gel gel kapatıcı süreceğim.
Durun öyle açmıyor dur. Heh, öyle açılmış. Al fırçaları da al. Fırçaları unuttuk. Al.
Kapatıcı bu kadar.
Ben fırçayla sürmüştüm. Dün ama. Biraz sosyetik yapayım dedim.
Evet arkadaşlar.
Biz makyaj çekmiş.
Biz geç kalacağız.
Makyaja.
Bak gözünü açma, döveyim artık seni.
Açmayayım mı? Arkadaşlar ben şey bir tane makyaj malzemesi ismini unuttum. Kadına diyorum ki şu yanağımı pembeden makyaj şeyinden verir misin? Ama ismini unuttum. Unutmaz mı? Unutamam. Unuturum.
Unutamaz.
Arkadaşlar normalde ben böyle videoları çok çekmiyorum ama sizin sayenizde çekiyorum.
Hilal şimdi beni dövecek.
Arkadaşlar bunun ikincisini çekelim mi? Çağrıma bu kez
Ellerim fondöten oldu.
peçete vereyim mi şurada?
Islak mendil.
Bu kez gözü kapalı makyaj yapsın bana. Nasıl fikir? Bence güzel.
O da benim fikrim.
Evet. Çekeriz ya.
Bakayım bir.
<laughs> Benim şey nerede? Arkadaşlar ben buna iyice taktım. Gündüz akşam her gün sürüyorum.
O normal glosslu mu sadece şey mi, renk mi veriyor?
Şey close'muş kadın dedi. Ablam dedi close verdim. Verdi.
Gloss.
<laughs> Arkadaşlar ben close diyeceğim ama başka bir kelime etmişim, anlarsınız belki.
Gloss.
Onu ben söyledim arkadaşlara. Arkadaşlar şu an sinir. Ne oldu?
Ya ben istiyorum. <laughs> Bu ne gel ya? Başka fırçan yok mu?
Bunlardan aldım ben Seher abla.
Ay dur şey.
Unuttuk. Unuttuk arkadaşlar.
Hayır unutmadık. Ee, toz allık mı istiyorsun? Bu allıktan mı?
Bundan doz allık istemiyorum.
İyi toz allık.
Geri dön ne olur geri dön. Ben geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Makine kapattım. Dır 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 ötüyor.
Neyse boş.
Başımı ağrıttı. Yanlışlık yaptı. Ne yaptın? Ben var ya böyle yapmıştım. Bunu da yapmıştım. Hatta kapatmıştım çocuğumla.
Şu saçını çek artık. Git toka tak orana git.
Dur tamam.
Git.
Tamam abla. Kızma.
Hilal'i palyaçoya çevireceğim. Hilal sıkıldım, gel artık.
Yardım abla kızma. İşlerimiz var daha. <laughs> Bu niye bir ay acaba?
<laughs>
Kalkülleri toplayamıyorum. Çıkıyor çıkıyor.
Sana burana tak dedim şunu. Şuraya tak.
Takıyorum.
Burana.
Arkadaşlar yardım edin. Cidden uyguluyorlar.
Sus.
Tamam abla kızma.
Ay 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 bitti.
Sare ablam sen de sürmek ister misin?
Hayır, istemez.
Sen de oje yap istersen oje sür.
Bizim var zaten.
Siz sürdünüz mü?
Evde sürdüm ben. Dün.
Anneninki şey çok kapalı. Benimki şey açık. Simli ya.
Aynen.
Anneminkiyle sizinkinin ikinizinkiyle aynı markası falan.
Şu anda çok pardon, ne sürüyorsun?
Hilal'in kötü fırçasıyla allık sürmeye çalışıyorum.
Kötü değil. Fırçam kötü değil. Bunu da yapabilirdin Seher abla. Ben bunu da yapıyordum.
Fondöten sürdüğün şeyle kapatıcı sürüp tekrar allık mı süreceksin?
Filli boya. Filli boya.
Arkadaşlar bakın ben şimdi tamam mı makyaj yap dedim dünden önceki gün. Acayip çok yapmışım. Kardeşim diyor ki şuna bak diyor, pilli boya olmuş.
Gel.
Domates.
Terledim çünkü stres oldum.
Ma allık çok kötü duruyor.
<laughs> Cidden uyguluyorlar ha.
Çok fazla.
Bir şey yap Seher var ya, gözü kapalı yapsın nasıl yapacağım çok merak ediyorum.
Mükemmel yaparım ya.
Artık gözüme sokar bir şey. Bu gerçek gözü kapalının üstüne sürülen şey unuttum ismini.
Var.
Ben alacağım bu kez. Onu da Haziran'da alayım. Hem Seher'in doğum günü de gelir hem de benim. Çok yaşa.
Sen de gör.
Arkadaşlar bunun doğum günü bir ay kaldı doğum günü.
Bir aydan az kaldı.
Yorumlara iyi ki doğdun Seher abla yazın.
Yazmayın.
Yazın iyi ki doğdun.
Yazın, yazmayın. Yorum kasmaya çalışıyor.
Yazın ya. İyi ki doğdun Seher abla.
Abla.
İyi ki doğdun abla.
Bana bak. Bana bakacaksın bu tarafa.
Tamam abla ben de gülme.
Sanki şiddet.
Bunu yiyebilir miyim? Bunu yiyebilir.
Bana iki hafta boyunca yalvardı.
Bunu bunu yiyebilir
Evet.
Şunu yap.
miyim?
Hayır.
Çok güzel de.
Bir şey diyeceğim.
Çok güzel kokuyor yani.
Bana gülmeyin. Bir şey söyleyebilir miyim?
Şunu versene.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bunu süreceğiz yanağına.
Tut Seher abla.
Bunu süreceğim bunu. Yanağına.
Yok yanağımı şey. Oğlum hocam bunu göz kapaklarının üstüne sürebilirsin. Simli en azından. Bakın.
Çok ne yapıyor arkadaşım? Benim için çok şans.
Mantıklı.
Niye? Ben filmde gördüm. Bir tane kadın rujla yanaklarını, göz kapaklarını sürüyordu. Filmin ismini unuttum ama.
Of, bu da bir bitmedi.
Bir tane Seher ablam az daha gayret. Gözümün içine nasıl süreceksin? İnşallah kalem kaçmaz öyle.
İki tane fırça var benim.
Gözüne kalem sürmeyeceğim ki.
İçine.
Sürmeyeceğim.
Açtık o kadar kalemleri.
Dudak kalemi süreceğim sadece.
Geri dön, geri dön. Ne yapıyor bu Sahra? Paylaşıcı mı oldum ben arkadaşlar?
Yo bak.
Paylaşım.
Neyse yap yap.
Güzel oldu, mal mısın?
Evet, kaç puan vereceksiniz?
Paylaşım.
Ma o Allah.
Ben de
Çenesine kadar sürmüşsün. <laughs>
Ne?
Ma onu şöyle sürecektim böyle.
öyle sürdüm zaten.
Sana öyle sürdü. Kızma Seher ablama.
Hayır, sonra geldim şurasını şöyle yaptım.
Gel kameraya çık sen de gel. Arkadaşlar Sahra da var. Arkadaşlar süre bitti. Heh, şimdi başını açtım.
Dön. Sara çekil.
Çıksana Sahra'ya kamerada. Kameracı yanlış yeri çekiyorsun burayı.
Beni çek yani.
Ne yapar acaba? Boya yapıyor.
Picasso'yum ben.
Kirli boya.
Bir arada Seher'in odasını <laughs> şeyle kaplayayım. Çikolatla.
Bir ara senin yüzüne bir tane yapıştırayım.
Olur çikolatayı kaplayabilirsin. Yerim ben.
Sonra annem de bizi bir dövsün ne güzel. Arkadaşlar aile evinde olmak çok şartları biraz zor. Çünkü bir şey yapamıyorsun.
Oysa değil.
Neyse. Bak bakayım.
Güzel oldum baba.
Evet.
Düştü.
Domates. Domates.
Resimde makyaj var, ben yok hiç.
Dominant teyze diyor sandım birden. Şey gibi.
Kontür.
Çok güzel. Ay şu
O kontür değil, highlighter.
Bu kontür değil. Ay, bu highlighter değil. Highlighter nerede?
kontör.
Highlighter'ı mı çaldın?
Çaldı, hırsız var. Polis abiler tutuklayın bunu.
Ha.
Var
Nereye?
Hilal gide gide toz kontürü almış arkadaşlar. Biraz mal.
Ya arkadaşlar oradaki bayan yardım etti. Ben de bayan kadın da
Bayan. Bayan.
abla ya abla yardım etti orada.
Bayan tuvalete yazar, git ye.
Ben de ne yapayım?
Gel.
Geri dön, geri dön.
Bak seni geri döndüreceğim şimdi. Ama öteki taraf.
<laughs> Acaba ne yapacağız daha ya?
Boş ver ya, bunu ellemeyeceğim.
Elle burnuma.
İyi böyle.
Burnumu estetik yap abla. Belki burnumdan ben ameliyat olurum. Çünkü burnumu çekti götü bakayım buradan bakayım. Artık bana estetik burun derler.
Çek şunu. Sen Gamze Karga mısın?
<laughs> Milletin dış görünüşünü de yargılamayalım, bırak. Arkadaşlar şimdi sürüyor bakın. Az önce bir şeyler oldu da neyse.
<coughs>
Şurada bir mısır olsaydı yeseydik ya. Biz dedikodu yap.
Sen zıkkım ya artık.
Patlatayım mı sen?
Saçını çek.
Patlat!
Ne?
Patlatayım mı?
İyi git patat ya istiyorsan.
Biliyorsun değil mi patlatmayı? Şey yani.
Ben sen miyim?
Salak o.
Hayır aç, açabiliyor mu arkası?
Salak o. Aygaz, ocak.
Ocak işte nasıl bayı ses mi?
Aygaz doğru. Ocak yanlış.
Terledim o. Arkadaşlar.
Hele bu makyajı sabitleyeyim de döverim seni. <laughs> Yıka bunu sonra,
Bunlar sıkı.
Siz orada video çekirken ben canımı yapacağım.
tamam mı?
Arkadaşlar ben
Mısır nerede?
Kötü.
<clears throat> Çok imanlıyız bugün biz ya. Belki şimdi tencereyi bulamaz. Ben şuna bir tencere vereyim. Geliyorum bir dakika.
Hilal'in yüzünü mahvetmeye başladım. Kontür diye yanaklarına daha çok allık sürdüm. Haberi yok salağın.
Aa, ya, ben geçen vermiştim sana. Tencere verdim arkadaşlar. Tenceremiz yanıyordu ondan.
Gel canım.
<laughs> Yakarsak yanarız.
Başkanım canım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Hilal bulamadı.
Ya Sara, aç o çek. Şekerin olduğu çekmeceyi en arkada.
En arkada.
Aha. Video da yedi. Bilerek yapıyor bence. Buradan Sahra'ya kurnaz Sahra yazalım yorumlarda.
Hilal seni döveyim mi? Hilal bulamadı.
Allah'ım yeter. Arkadaşlar özür dilerim.
Yüzünün her tarafı pespembe oldu. Kudurtacağım onu bekle.
Oraya.
Geçmiş olsun alırım yorumlarda.
Gel.
Bokunu çıkarma be.
Geçmiş olsun.
Bu dudağı sürünmüyor muydu? Ben öyle sanıyordum.
Bu beyaz dudağa sürülür mü sen?
Ama şurasını şöyle çiz.
Hayır tabii ki de.
Geri dön, geri dön.
Ama fırçayla düzelteceğim, tamam mı?
Tamam abla. Bu niye güler acaba kırıkır?
<clears throat>
Hilal artık sana kirli boya diyeceğim.
Ben bunu biraz daha çıkartırım. Çünkü çok terletti.
Yaparım. Alçayla göbekte atarım.
Sana da makyaj yapalım istersen.
Neyse. Şurayı al şurayı. Ne olur şurayı al.
Kahküllerim, perçemim önemli.
Highlight.
Highlighter diyemedim. Benim yanaklarım pembe mi olmuş?
Hilal yeter mi?
Bakacağım dur. Bakın arkadaşlar yeter bu kadar değil mi? Yeter evet al.
Ya kamerayı niye gösteriyor? <laughs> Olayların bokunu çıkartma ya.
Yok ben onlardan bir şey saklamıyorum. Her şeyin biri.
Hilal küçük ocağımı koyayım.
Sağdan hep oraya koyuyordum ya ben. Büyük yere koyunca yanıyor. Tencere sonra bana kızıyorlar. Tencereyi yakmışsın.
Türkçe'de yeni kelime yanır.
Yanır. Yanar dedim ben. Arkadaşlar iyi ki doğdun Seher yazın ha unutmayın.
Yazmayın la.
Yazın inadına yazın. Yorumlara yazın. Beğeneceğim yorum.
Sen artık konuşma.
Tamam abla. Arkadaşlar sustum ben.
Evet arkadaşlar biz
Biz
Makyaj için.
geç kalacağız.
okula geç kalacağız.
Makyaja geç kalacağız.
Biz eve geç kalacağız.
Biz eve geç kaldık.
Yok saatimiz yoktu ki.
Kaldık bence.
Çok tuzlu oldu galiba.
Ya.
Olsun, bir şey olmaz. Tuz.
Çok tuzlu zaten güzel oluyor.
Zaten Seher ablam tuzlu yiyor. Arkadaşlar ben mısırı çok tuzsuz yiyorum. Acayip güzel artık tadı.
Bak bakayım kameraya.
Güzel güzel. Arkadaşlar bakın geçen ne oldu biliyor musunuz? Bunun kardeşi geldi Esra. Mısır yaptım. Tuzu katmamışım. Unutmuşum. Diyorum ki Esra mısır nasıl diyorum. Güzel diyor. Niye tuzlu ol, tuzsuz olduğunu söylemiyorsun diyorum. Gülüyor yüzüme karşı.
Güzel bu ocak açılmıyor.
Ne yaptın, kırdın mı? Kırmış. Şaka yapmıştım. Bu çok değerli benim için. Açamadım, bıktım.
Biz kapatıcı sürdük mü?
Sürdük artık.
Gel kanka baba.
Her yerine farklı bir şey süreceğim biraz. Maskarayı sürerken, maskara sürerken taşıracağım bilerek.
Ya ne yapayım, ben onu görebiliyor muyum?
Arkadaşlar bu Sahra fişi takmayı unutmuş. Fişi takmayı unuttuğu için ben onu tekrar açtım. Vallahi perçemlerimden bıktı, kesecek kesin.
Ben sevgili geldi. Yağmurum.
Bilal yapma.
Ay şey oluyor. Gıdıklanıyor gibi hissediyorum.
Güzel.
Ha? Aa arkadaşlar taşırdım. Aman. Islak mendili sileriz üstünü, boş ver.
Çok şükür yarabbim.
Ya göt ya.
Bu Sahra'yı yakında döveceğiz. Arkadaşlar. Boş ver. Zaten çıkartacağım. Aa elimi sürdüm o. Ben de bilerek yapıyorum gibi bir his var bende.
Niye bilerek yapayım? Çaldı.
Hırsız var, polis arayın. yüz elli beş.
<laughs> Burnundaki tüm highlighter.
Tamam bir tane sür işte highlighter. At git şuraya.
Sahra çaldı.
Sahra'cığım getirir misin? Burnuna sürmem lazım. Gel buraya.
Başardım.
Daha ruj da süreceğiz. Al. Highlighter'ımı aldım.
Highlighter. <laughs>
Highlighter.
Ben de bundan istiyorum.
Daha yüzüne sür sen de.
Gel canım.
Peçeteyle sür ama peçeteyle.
Alt Alt kirpiklerini yapacağım.
Taşıma Serba.
Çek saçını.
At kirpikleri.
Serra bu neyle sürülür?
Yukarı bak, yukarı.
Serra bu neyle sürülür?
Peçeteyle sür.
Ya sür elini.
Bunu süreyim mi?
Tamam sen mendili çıkarız.
Bunu süreyim mi?
Sür. Yıkayacağım zaten onu tekrar. Islak mendilim nereye gitti lan? Heh.
Zahra getirir misin?
Bak. Gel yayayım gel.
Kapalı sürüyorum.
Hem oraya sürülmeyecekti.
Bunun yanaklarımı da süreceğim.
Arkadaşlar. Bak bak buramı da sürmüş bak. Heh. Başka yerimde de mi var? <gasps> Arkadaşlar niye yazmıyorsunuz yorumlarda? Çıkmıyor.
Gel gel gel. Gel gel.
Ha çıktı çıktı.
Ben
Bir şey diyeceğim. Ruj nerede ruj? Şunu da göz kapaklarımın üstünü sürsem ne olacak?
Gel.
Sivri sivri. Bir şey olmaz.
Kapat.
Gözümü kapattım. Acayip güzel olacak.
Boyum çok uzun ya.
Aynen kanka çok güzel. Mükemmel bir makyaj yaptım sana.
<laughs> Gözü kapalı yapsaydık daha iyiydi ya. Değil mi arkadaşlar?
Gel.
Ne?
Sana bir şeyde bulunayım mı?
Ne?
Ama hepsini bilerek yap.
Ya bilerek yapmış.
Gel daha sürmedim.
Baştan çekelim o zaman. Baştan çekmeye ne dersin?
Ay böyle daha güzel olur bence.
Tamam boş ver, işi uğraşayım. Arkadaş isteyeceğiniz videolar varsa ben onları sizin için yaparım. Serra ablamla yaparım sizin için. Arkadaşlar ikincisi gelsin diyorsunuz. Gözü kapalı yapsın bir kez. Sahra.
Güzel olsun.
Ne istiyorsun gel. Ne istiyorsun? Sahra aç peçeteyi bir. Sahra. Aç peçeteyi leğenin üstünü sil. Orada leğen var ya.
Gel.
Onun içine koyacak mısın? Diyorum.
Dur. Bu açığı yok mu bir açığı?
Dedikodu yapıyorum. Ne dedi?
Nesquik.
Gel gel.
Sahra Nesquik diyelim mi?
Ne?
Nesquik.
Söyledin değil mi Malzeher?
Yo vardı zaten. Nesquik unuttum ben.
Nesquik.
Söyledin değil mi Malzeher? Yiyelim.
Söylemedim.
Yiyelim. Alır.
Süt yok ya. Keşke süt olsaydı.
Siz siz bir.
Bunu
<laughs> Ne sinirimi bozdu bu.
gel.
Şunu peşine sana şöyle.
Bir de bu ne kalemiydi?
Bir şey bu göz. <gasps> Göz kalemini dudağımı sürdün.
Söylemedin ki masaya koymuşsun.
Gel gözümün içine sür. Gözümün içine sür.
Sürmeyeceğim.
Tamam ruj sür.
Gel. Onu de devam ettireyim ben. Dur ıslak mendil sileyim.
Al sen benim var burada.
Hilal, tencerenin üstünden buharlar çıkıyor.
Ye tamam. Daha çıksın Sara, normal bir şey sonuçta.
Sus!
Sara da yalvarmadı.
Salak değil o.
Oo, böyle. Sağ olasın.
Aa ruj. Bunu mu sürsek?
Hayır, ilk bunu gel.
Bakın.
Oha Hilal, beni de yeseydin.
Ağzın yeri olmuş.
No English.
Oh.
İngilizce yok benim ya. Gidin ya. Kim diyor ama?
Ne? Bir de şöyle.
Yerlere bütün çekmeceleri karıştırdım. İyi yapmış mıyım?
Mişin. Yapmışsın, aferin. Alkış. Yorumlarda alkış yapın.
<laughs> Ben de ben şaka. Oha Hilal, beni de sürseydin.
<laughs>
Hilal şu anda ay şey vardı, o yana taşınmış.
Aa ben onu çıkartamadım. Dur çıkartırım. Gel gözü kapalı yap. Yeter yapma.
<laughs>
Çabuk gelin, çabuk gelin. İkiniz acil gelmeniz gerekiyor. Çabuk gelin. Hızlı.
Ne yaptım biliyor musun?
Ben de yaptım, gelin.
Bunlara para veriliyor değil mi arkadaşlar?
Ne yaptığımı görmek isterseniz teker teker gelin, çabuk gelin.
Ne yaptın?
Gel, bekle.
Siz gelin arkadaşlar. Ne yapmış bu akıl bıdık?
Nasıl olmuş? Ay.
Yürü kızım yürü, kapatsana kızı. Tamam, başka ne kaldı? Aa saçımı da düzleştirsene.
Şimdi sen biraz gözünü kapat. Ben sana makyaj yapmaya devam edeyim.
Hı? Süreceksin değil mi?
Hayır.
Süreceksin.
Kendi dudaklarımı
Aa, saçımı da düzleştirsene.
Salak.
Düştü. Nereye düştü lan?
Çok pis kafasını vurdu.
Arkadaşlar. Kafamı çok pis vurdum. Neyse bir şey olmaz.
Ya bu kadar sakarlık olmaz ya.
Tamam, başka bir şey var mı?
Yok.
O zaman videoyu kapatalım.
Bak kameraya geçmiyor.
Güzel oldu bence ya. Değil mi?
Sen görmüyorsun ki kamerada. Siz görmüyorsunuz ama bunun yüzü kıpkırmızı pespembe.
Ver. Bekle ben aynadan bakıp geleyim.
<laughs> Bekle bekle.
Aynadan bak geleyim.
Şurada allık var bir tane. Bunu sürdüm üstüne tekrar allık sürdüm. Salağın haberi yok.
Oha Seher. Sara o çevremın altına tut da yıkık şey dulla. Arkadaşlar aynen doğru söylüyor. Siz görmüyorsunuz şu an.
Bir de ben sana kontür diye tekrar allık sürdüm.
Ama bir şey bence güzel görünüyor oradan ama. Sanki değil mi?
Şimdi bunu sabitleyince çıkaramam gel.
Dur.
Tamam yeter. Aa, ağzımın içine girdi. Arkadaşlar o zaman bir videomuzun hadi.
Ah dudaklarım yanıyor.
Servisinin yerine geldi.
Acımadı, dudaklarım yanıyor.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoları istiyorsanız abone olun, yorum atın, like atın.
Daha bitmedi ki.
Nasıl bitmedi ya?
Sen daha gözlerini kapatmadın. Kapat bakayım.
Kapattım.
Ben sana güvenmiyorum. Kapat.
Kapattım.
Çıkar gözlüklerini. Kapat gözlerini.
Sanırım bu videonun sonu kötü bitecek. Sen onu da eş etme. Eş edeceksen şunu yap ya. Onu etme.
Sen gloss çok sevmiştin değil mi? Gel. Gel.
Gloss'la bir şey yapma bak. Gloss önemli. Gloss benim için önemli bir şey.
Bir de o gloss değil gloss.
Gel.
Gloss.
Gel.
<laughs>
Sen ama çok beğenmiştin değil mi canım benim? Kapat gözlerini.
O yeter ya. Bitti mi? Bakayım. Bu videonun sonu komik de bitti arkadaşlar. Yapma tamam tamam. Arkadaşlar bir şey deyin şuna. Seher abla yapma.
<laughs> Her tarafa ruj aldı.
Tamam hadi ya. Güzel oldu ama.
Sen şu yanını bir dönsene, şu yanını. Şu yanını kameraya dönsene.
Hmm. Ya bir tarafı da yapma adam gel.
Hilal.
Tamam yeter.
Olmadı, orası çok oldu.
Ama çok yağlı.
Tamam bir şey olmaz. Dur lan orada dur. Sen yapma.
<laughs>
Arkadaşlar doğum buna yorumlarda yazın. Bütün her şeyi yazın.
Tung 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 sahur.
Doğum günümde kışkırtma yaparsanız döverim bu arada.
Yapalım lan. Buna kaç like gelir doğum gününde kışkırtma yapalım Sahra?
Dudaklarım yanıyor.
Neden?
Kolumda maskara var.
Sahra kaç like gelirse buna kışkırtma yapalım?
Bir. <laughs>
Yine arkadaşlar.
Oğlum ben atacağım. Ve iki olsun.
Ben şimdi yüzümü yıkayacağım. Islak mendille sürülmez.
Canım. Gel sen ben yapayım yanını. Yanağına. Her şey mükemmel.
Ah.
Ya yüzünü niye oynatıyorsun?
Pembe. Götüreyim mi?
Canım benim.
Arkadaşlar ben gidiyorum yüzümü yıkamaya.
Mükemmel bir makyaj yaptım, beni tebrik edin. <laughs>
Tekrar.
Bana da atamam, tamam mı?
Tekrar abone
Ne?
Video çekme mi?
olun.
Çekmedim ki.
Bir de sen şöyle fotoğrafını çekmem lazım. Telefonum nerede?
Abone olun, like atın, yorum atın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın.
Ben istemiyorum.
Hoşçakal de ya. Kapatın.
Ben videonun gelmesini istemiyorum. Ben bu kanalı bırakmanı istiyorum.
Gel gel. Bak.
Zeynep atacaksın değil mi? Zeynep atacaksın değil mi? Biliyorum Zeynep atacaksın. Neyse arkadaşlar hoşçakalın.
Aklıma şey geldi sana. Hoşçakalın, benimle kalın.